Mehmetçik tüm zorlukları aşıyor. Zorlu hava şartlarına rağmen teröristler inlerinde bir bir avlanıyor. Görüntüler Pençe Kilit Operasyonu'nun yürütüldüğü Zap bölgesinden. Kış aylarıyla birlikte hava şartları zorlamaya başladı. Bölgede sıcaklık sıfırın altında seyrediyor. Gök gürültülü sağanak ve fırtına etkili oluyor. Buna rağmen Mehmetçik vatan millet aşkından vazgeçmiyor. Binlerce metrelik rakımda, yer yer karlı arazide operasyonlar icra ediliyor. Milli Savunma Bakanlığı paylaştı bu görüntüleri. Bizi ne kar, ne yağmur, ne fırtına, ne de zorlu arazi şartları durdurabilir sözleri not edildi. Mehmetçiğin zorlu hava ve arazi şartlarındaki bu kararlılığı düşmana korku saldı.